Firma kartı tanımlama ekranını, programda cari takip yapacak bütün firmalar kullanmaktadır. Firma kartı tanımlamak için, firma kartları butonu seçildikten sonra, karşımıza çıkan ekranda, altta bulunan yeni butonu seçilir. Mouse hareketi yerine, klavye üzerinde bulunan Home tuşuna basılarak da aynı komut verilebilir, bu özellik diğer butonlar için de geçerlidir. Yeni butonu seçilmesi ardından, karşımıza firma kartı tanımlama ve düzeltme ekranı gelmektedir. Bu ekranda firma ile alakalı bilgiler yer almaktadır, hesap numarası otomatik gelmektedir ve istenirse elle düzeltilebilir. Firma adı firmanın cari ünvanı anlamına gelmektedir ve eğer kart bir şahsa aitse şahıs adı olarak da yazılabilir. Hemen sağ tarafında bulunan TC kimlik numara bölümüne kişi ile alakalı Türkiye Cumhuriyeti kimlik bilgisi yazılabilir. Firma kartı düzeltme ekranında, hesap numara, firma adı ve firma kodu bilgileri kaydın gerçekleşmesi için zorunlu olarak dolu olmalıdır. Firma kodu bölümü, rapor almak istediğimizde atölyecilere borcum ne kadar ya da müşterilerden alacağım ne kadar sorularını yanıtlamak için ayırt edici kodlardan oluşmaktadır. Ve firma kartı oluşturulurken bu kodlara önem verilmesi gerekir. Programda rapor alınmak istendiği zaman, firma ekstreleri ve bilanço raporlarında seçilen kodlara göre rapor vermektedir. Firma kodu bölümünde, standartta atölye, banka, hanutçu, müşteri, özel, kasa, personel, tezgahtar ve rehber kodları yer almaktadır ve istenirse diğer işlemler firma kodları bölümü üzerinden yeni tanımlamalar yapılabilir. Standart olarak gelen bu kodlarda, kasa ve özel kodun ekstra görevleri bulunmaktadır. Kasa kodu açılan kart şubeye bağlanır ve bu şubeye bağlanan kartın kendisine ait müşterileri ve stokları olabilir. Özel kartta yapılan bütün çıkışlar kar zarar birimine göre zarar, yani masraf olarak nitelendirilmektedir. Yani masraf ya da gider işlemleri, kod bölümü özel olarak oluşturulmuş firma kartları üzerinden masraf kalemi olarak işlenmesi gerekmektedir. Özel karttan giriş yapılan bütün girişlerde kar zarar birimine göre kar olarak yansır. Bu bilgiler dışında, bölge kodu yani, firmanın hangi bölgeye ait olduğu seçilebilir, istenirse bölge tanımı da yapılabilmektedir. İskonto oranı ile müşteriye satıştan, karlılık durumuna göre ya da etiket üzerinden iskonto oranı belirlenebilir. Hemen sağ tarafında bulunan sermayedar bölümü işaretlenmesi durumunda, kartın firmaya sermayedar olduğunu gösterir. Şube bölümü ise, müşterinin herhangi bir şubeyi temsil etmesi ya da şubeye ait bir kartı temsil etmesi durumunda seçilmelidir. Şube bilgisi seçilmesi durumunda, raporlarda buna göre alınabilir.
Kim girebilir bölümü, kartın supervisor ya da supervisor dışındaki kullanıcıların karta giriş yapma hakkını düzenler. Limit bakiyenin limitlenmesini sağlar ve parametrelerde bulunan kullanıcı hakları düzenlenerek sadece uyarı vermesi, uyarı dışında çıkış hakkının engellenmesi gibi seçenekleri mevcuttur ve istenilen birim seçilebilir. Sağ tarafında bulunan konsinye limit ise, aynı özellikleri taşır ve konsinye bakiye ile alakalı limiti belirler ve aynı şekilde birim seçilebilir. Bir alt kısmında bulunan ilgili şahıs firma yetkilisinin isim soy isim bilgisi yazılabilir, adres 1 ila 2 alanları firma adresi semt, şehir, ülke bölümleri de firmanın diğer adres alanlarıdır ve bu bilgiler aynı zamanda fatura bilgileri için de kullanılabilir. Fatura ve irsaliye kesilmesi için, zorunlu olan vergi daire ve vergi numarası alanları da yer almaktadır. Telefon kodu bölümü alan kodu, telefon 1 ila 2 cep telefonu ve diğer telefon bilgilerinin de yazılabileceği alanlar mevcuttur. Web adresi firma internet sitesini temsil eder, e-mail adresi de firmaya ya da firma sahibine ait mail bilgisi yazılabilir. Bunların da altında bulunan kısım iki bölümden oluşur, bakiye ve konsinye bakiye alanlarıdır. Bu alanlarda birimine göre borç bölümü firmanın borcunu, alacak bölümü firmanın alacağını gösterir. Yani örnek olarak borç bölümünde 500 gram has var ise, bu firmanın bize 500 gram 24 ayar has borçlu olduğunu gösterir. Programın özelliklerinden biri de eksik olan herhangi bir birimin programa tanımlanabilir olmasıdır. Örnek olarak yarım altın bakiye tutmak istiyorsunuz. Bu özellik sistem parametreleri yeni bakiye alanı üzerinden yapılabilir ve firma kartı bölümüne otomatik olarak gelmektedir. Bütün gerekli bilgiler yazıldıktan sonra, klavye üzerinden F2 butonuna ya da mouse ile kayıt butonuna basılarak da kayıt yapılabilir. Bu işlem ardından kayıt etmek istiyor musunuz diye sorar ve evet dendiğinde kayıt gerçekleşir, artık cari olarak bir kart kaydı yapılmıştır.